otuz bir Mart seçimlerinde hangi isme oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Burada mı?
Evet.
Burada Servet Başkan'dan başka var mı yani? Oy verilecek bir yer. Ee, iki dönem burada belediye başkanlığı yapıp da üçüncü dönem seçimi kaybedip beş yıldır Karaman'a gelmiyorsun. Şimdi son seçime üç ay var, dört ay var. Geliyorsun burada e, ben adayım diyorsun. Böyle bir şey var mı? on sene burada belediye başkanlığı yaptınız. Yani on sene belediye başkanlığı yapıyorsun. beş sene buraya ayak basmıyorsun. Ondan sonra geliyorsun e, tek derdimiz Karaman. beş yıldır neredesin sen? beş yıldır geldiği aşağıda bir kahve, bir market. Bu Karaman'da hiçbir yere uğramadı. Kendisine sorun. beş yıldır bu Karaman'da nereye gittiniz diye bir sorun yani. on sene burada başkanlık yaptın. Ama beş yıldır yoksun. Bir, bir defa seçim kaybetmekle. Kendi yanındaki arkadaşların cenazesine gelmedi bu adam beş yıldır. Nerede şimdi? Şimdi yarış kuruyor. Ee, keşke beş yıldır gelseydi buraya, her gün buralarda olsaydı veya da haftada bir gün gelseydi de e, şimdi böyle yarış kurmasa gerek yoktu yani.